Metin Bey, buralarda herhangi bir problem yok. Şurada da herhangi bir sorun, bir sıkıntı yok. Burada da yok. Buralarda yok. Şuralarda yok. Şu kısımda yok. Gayet güzel, buralarda bir problem, sıkıntı yok. Sadece şurada ufak bir şey var Metin Bey. Şu siyah görünen yer alan var ya. Oradan şurası. Başka herhangi bir problem yok. Sadece şurada ufak bir e, nemlik, bir ıslaklık var. Şurada bir nemlilik var. Şöyle şuraya yürümüş. Başka da herhangi bir sıkıntı, herhangi bir akıntı, herhangi bir damlama falan kesinlikle yoktur. Bilgin olsun.